onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz doksan sekiz cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa iki yüz doksan sekiz Şark yolu üzerinde en güzel vilayetlerimizden birinin merkezindeyim. Şık bir istasyon, kübik binaları, sineması, parkı, elektrik fabrikası, halısı, her şeyi var. Böyle olunca birkaç günlük yorgunluğumu dinlendirecek temiz ve rahat bir oteli olacağı da muhakkak. Beni istasyondan şehre götüren şoför, "Otelden yana hiç korkmayın," dedi. Her keseye göre çeşit çeşit oteller var. Sizi oteline götürürdüm ama belki istemezsiniz. Biraz tuhafçadır. İlk dört soruyu Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları adlı kitabından alınmış yukarıdaki parçaya göre cevaplayınız. bir. Okuduğunuz metnin konusunu aşağıya yazınız. Cevap. onuncu Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz doksan sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.